Merhaba dostlar, tekrar birlikteyiz beşinci dersimizde. İnsanı anlamaya, insanı tanımaya, insanı tanımlamaya, belki tanımlamak çok güç olduğunu tanımlamak yerine tanımaya çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Çünkü insanı tanıdığımız vakit insanın sanatla olan irtibatı, sanatın insanın dünyasında nereye tekabül ettiğini ya da insanın sanatta nereye tekabül ettiğini daha iyi anlayacağımızı düşünerek belki biraz dolambaçlı gidiyoruz, belki detaylı gidiyoruz ama daha önce bir misal vermiştim ilk derslerimizde. Hani bir bina yapılırken, inşa edilirken bir bakarsınız ki işte demir gelir bir köşeye yığılır, çakıl gelir, kum gelir bir köşeye yığılır, ardından çimento gelir bir yere istif edilir, tuğlalar gelir bir yere istif edilir, kablolar falan filan. Her biri ayrı ayrı yerde durur. Önce çok biçimsiz gelir ama bir süre sonra her şey yerli yerine oturduğunda bir yapı oluşur. Bizim de bugün yapmış olma ya da bu ders serüveni içerisinde yapmaya çalıştığımız şey bu bilgileri ayrıya ayrı bir yerlere istif etmek, yeri geldiğinde de hepsini bir bina şeklinde size takdim etmek. Daha iyi anlaşılabilmesi için böyle detaylı gidiyoruz. Şimdi bir önceki dersimizde insanın Allah ile olan irtibatı ya da Allah'ın insanın hayatındaki egemenlik hakkıyla ilgili konuşmuştuk. İnsanı tarif ederken, çünkü birçok düşünce akımı insanı tarif ederken kendi felsefesine göre tarif etmiş. Müslümanlar da dolayısıyla Allah'tan bağımsız düşünemediğimiz için, Allah'ı hayatımızın dışına çıkararak düşünemediğimiz için insanı tanımlarken onunla irtibatlı bir oluşum yapmaya gayret ettik. Yani insan tanımlamaya, insanı tanımaya gayret ettik. Şimdi biraz daha detaylandıracağız bu konuyu. Allah insanı yaratmıştır. Fakat insan daha yaratılmadan önce çok özel bir misafir, şey gibi düşünün. Evinize bir misafir gelecek. Evinize her gün gelip giden bir misafirin geldiği vakitki hazırlığınız başkadır. Yani alelacele üstünkörü şeyler yaparsınız. Çünkü dün de gelmişti arkadaşınız. Onun için dünden hazırladığınız ya da dün yaptığınız yemeği ısıtmanız onun için ayıp olmaz. Çünkü sıradan bir e, misafiriniz. Ama düşünün, İstanbul'da yaşıyorsanız düşünün, İstanbul valisi evinizi ziyaret etmeye gelmiş. Ya da çok sevdiğiniz bir hoca efendi, bir ne bileyim büyük zat, bir sanatkar evinizi Bir ziyarete karar vermiş. Ne yaparsınız? Evinizi düzenlersiniz, eşyalarınızın belki yerini değiştirirsiniz, onun rahat edeceği bir havalandırırsınız, onun neyi hoşlandığını, ne yiyip ne içeceğini e, önceden öğrenip ona göre pasta mı yapacaksınız, börek mi yapacaksınız, çörek mi yapacaksınız? Bir şeyler yapar, e, onu en güzel şekilde ağırlamak istersiniz. Doğru mu? Doğru. Bu bir önceki bahsettiğimiz arkadaşınızı küçümsediğim anlamına gelmesin ama hayatın gerçeği bu. Allahu Teala insanı sevdiği için yaratmıştır. İnsanı çok sever. Birazdan e, gerekçesini söyleyeceğiz belki ama insanı yaratmadan önce onun konuşulacağı evi, yani dünyayı onun yaşayabileceği kıvam haline getirmiştir. Düzenlemiştir. Çünkü Allah diyor ya, biz insanı şerefli kıldık. En şerefli kıldık. Şerefli bir misafir gelecek dünyaya. Onun için dünyayı ona hazırlamıştır. Mesela biz şimdi fosil yakıtlar tüketiyoruz değil mi? Fosil yakıtlar nasıl oldu? Birdenbire mi oluştu? Hayır. Nasıl oluştu? İnsan daha yaratılmadan önce ya da dünyaya gönderilmeden önce dünya yaratılmıştı. Bilmem kaç milyon yıl ya da belki milyar yıl önce yaratılmıştı. O dönemde Rabbimiz gelecekte fosil yakıt olacak olan devasa dinozor adı verilen canlılar yaratmıştı. Onlar dünyanın değişik bölgelerinde dolaşıyorlardı. Sonra dünyaya bir gök taşını musallat etti. O gök taşı dünyaya düşerek o devasa varlıkların, işte rivayet yangınlarda o devasa e, gök taşının altında kalarak ya da orman yangınlarında e, toprağın altına gömüldüklerini ve orada belli bir süre sonra fosil yakıta dönüştüklerini rivayet ederler. Ama insan henüz yok. Çünkü Rabbimiz işte biliyorsunuz dünya uzayda güneşten kopan bir parçaydı. Güneşten koptuğu vakit güneşin kıvamında bir hararete, ısıya sahipti. Ama güneşten belli bir mesafeye kadar uzaklaştı ve zaman içerisinde kabuğu soğudu. Kabuk değişik tabakalar oluşturdu ama dünyanın içinde bir ısı var, bir hararet var. İnsanın vücudundaki ısı gibi. Eğer o ısı olmasa dünya yaşanılır olmaz. İnsanın vücut ısısı gibi dünyanın da bir vücut ısısı var. Cenab-ı Hak onu o kıvamda tuttu. İnsanın yaşayabileceği. Mesela dünyaya en yakın gezegenler nedir? Venüs var, Merkür var. Hayat yok. Niçin? Birisi güneşe çok yakın, birisi de yaşanamayacak kadar uzakta. Dünya tam yerinde.
Buna bir irade karar verdi. İşte şerefli bir misafiri ağırlamak için dünya dediğimiz misafirhane insan için hazırlandı. Ve Rabbimiz bu şerefli misafiri dünyaya gönderdi. Ona dedi ki sen benim halifemsin. Halife demek benim adıma dünyada bütün eşyayla, diğer canlılarla, yarattığım her şeyle ilgili sen tasarrufta bulunacaksın. Ama benim adıma. Seni şerefli kıldık, dünyada misafir edeceğiz ama benim adıma diğer canlılarla ya da mahlukatla irtibatlı olacaksın diye dünyaya gönderdi. Ancak dünyaya göndermeden önce insanın şerefliliğinden bahsediyoruz ya. Bütün mahlukatı yarattığı zaman insanı çamurdan yarattı. Çamur bildiğimiz çamur. Çamurdan yarattı ve ona kendi ruhundan üfledi. İnsanı şerefli kılan da işte budur. Çamur tarafı değil, Rabbimizin kendi ruhundan üflemesi. Bütün mahlukat, yarattığı bütün mahlukata şu soruyu sordu. Ben size bir emanet vereceğim. Bu emaneti kim taşımaya gönüllü? Hiçbiri yanaşmadı. Ne dağlar, ne taşlar, ne böcekler, ne kuşlar, ne balıklar, ne vahşi hayvanlar, ne de o e, tarih öncesinde yaşayan o devasa canlılar bile çekindiler o emaneti taşımaya. Melekler çekindi o emaneti taşımaya. İnsanoğlu ben taşırım dedi. Neydi peki emanet? Emanet Rabbimizin kendi ruhundan üflemesidir. Her insan Rabbimizin ruhundan bir nefha taşır, bir damlacık taşır. E, zamanı geldiğinde bu emaneti sahibine teslim etmek üzere. İşte insanoğlunun sınavı da budur. Emaneti halel getirmeden sahibine teslim etmek, imtihanı kazanmak anlamına geliyor. Eğer Rabbimizin o tertemiz kendi ruhundan üflediği damlacığı halel getirilmişse bunun da bir cezası var. Toplumda da öyle değil mi? Sosyal yaşadığımız hayatta da sizi birisi bir emanet getirse, bir miktar para bıraksa, belgeli de olsa bu, siz ona halel getirdiğiniz zaman dava açılır, ceza yersiniz. Bu kaçınılmaz bir şeydir. Rabbimiz de bütün mahlukatı şahit tutarak emaneti insana vermiştir. İşte insanın bu emaneti teslim almasıyla birlikte basamakları o çamurluktan basamakları yükselip Rabbimizden sonra ikinci sıraya yerleşmesidir. Allah, tabii Allah'la kıyaslamak anlamına söylemiyorum. Sadece şeref sıralaması açısından insanoğlu Rabbimizden sonra gelendir. Onun için Rabbimiz insanı çok sever. Bu sebepten Rabbimiz diğer mahlukatı ve çağırdı ve şöyle dedi. Ey yaratıklarım, yarattıklarım, Ben çamurdan bir e, mahluk yarattım. Ademoğlu yarattım ama o emanete sahip çıkacağına dair söz verdiği için kendi ruhumdan üfledim. E, bu cesaretinden dolayı, bu üstünlüğünden dolayı hepiniz Adem'e secde edeceksiniz. Secde burada e, bizim anladığımız anlamda ibadet anlamında secde değildir. Saygı duyacaksınız. Saygıya layıktır. Çünkü benden bir parça taşıyor, emaneti de taşıyacağına dair cesaret göstermiştir. Şeytanın dışında bütün mahlukat e, saygı göstermiştir, secde etmiştir. Sadece şeytan karşı çıkmıştır. Şeytanın karşı çıkış nedeni de ben ateşten yaratıldım. İnsan çamurdan yaratıldı. Benim ham maddem Adem'inkinden daha makbuldür diyerek ırkçılık gösterdi. Onun için ırkçılık şeytanın mesleğidir ve Rabbimiz tarafından da hiç hoşlanılmayan bir şeydir. Çünkü ne demektir? Rabbimizin iradesine sen bunu nereden bileceksin? Şeytanın tavrı buydu. Sen nereden bileceksin Adem'in mi daha üstün olduğunu anlamı taşımaktaydı. Onun için şeytan Rabbimizin huzurundan işte insanın çamur ve Allah'tan ruh damlacığı taşıyor olmasından dolayı iki tarafı vardır. Dolayısıyla insanın anlam itibariyle bir tarafı ünsiyet anlamına gelir. İnsan kelimesi ünsiyet. Ne demek ünsiyet? Yakınlık, geçimlilik, efendim sosyallik, medenilik, ahbaplık, hatırbilirlik anlamlarına gelir. Dolayısıyla insanın kelime anlamı ünsiyet kavramından türediği gibi bir tarafıyla, bir tarafıyla da nisyan kökünden türemiştir. Nisyan da geçimsiz, şiddete meyilli, kavgacı, fesat çıkaran, kan döken anlamına gelir. İşte insanın bu nisyan kökü sonradan insiyan olmuştur. İnsan oradan kaynaklanır. Ee, çamur tarafı budur. Yani e, nisyan tarafı, insanın ulvi tarafı da o ünsiyet, ahbaplık, sevecenlik, sevimlilik, geçimlilik, hatırbilirlik, e, dostluk, ahbaplık anlamlarına gelir. Nisyan kökü ise kan döken, fesat çıkaran, şiddete meyilli, çamur tarafı demektir. İşte insanoğlunun dünyada gösterdiği bu zıt davranışlar, bu kökeninde, hamurunda var olan bu iki mayadan ibarettir. Ve insanın dünya macerası da bu iki tarafın dengede tutulmasıyla alakalıdır. Bir sonraki dersimizde de bunu anlatmak üzere şimdilik hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın.